Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Andersen'den Bülbül adlı masalı okuyacağım. Hazırsanız başlıyorum. Çok uzun zaman önce uzak diyarlarda çok güzel bir ülke varmış. Ne yazık ki bu ülkenin hükümdarı sahip olduğu güzelliklerin farkında değilmiş. Harika bir sarayı, büyüleyici güzellikte uçsuz bucaksız bahçeleri, bu bahçelerde yetişen harika çiçekleri varmış. Halkın arasında konuşulanlara bakılırsa, bahçeden daha güzel olan o bahçede yaşayan bir bülbülmüş. Bu bülbül öyle harika ötüyormuş ki, şöhretini duyanlar uzak ülkelerden onu görmeye, dinlemeye geliyormuş. Ne gariptir ki hükümdarın bu bülbülden haberi yokmuş. İnsanların bahçesindeki bülbülden söz ettiğini duyan hükümdar bu duruma sinirlenmiş ve vezirini çağırıp "Bu ne demek oluyor? Benim sarayımın bahçesinde yaşayan bir bülbülden benim niye haberim yok?" diye sormuş. Vezir cevap verememiş. Çünkü bülbülden onun da haberi yokmuş. Her yeri aramış taramış, herkese sormuş ama bülbülü bulamamış. Kendini kurtarmak için hükümdara, "Bu birilerinin uydurduğu bir şey olmalı" demiş. Hükümdar bu cevaba daha da sinirlenmiş. "Hayır, bu olamaz. Bunu bana güvendiğim biri söyledi. Hemen bülbülü bulun, yoksa hepinizi cezalandırırım" demiş. Sarayın mutfağında çalışan bir kız bahçıvana, "Aradığınızı burada bulamazsınız ama isterseniz ben sizi onun yanına ormana götürürüm" demiş. Saray görevlileri hemen kızla birlikte bülbülün yaşadığı ormanın yolunu tutmuşlar. Bülbülün yaşadığı yere gelince, "Küçük bülbül, küçük bülbül" diye bağırmış kız. Bülbül bir ağacın dalında görününce, "Hükümdar seni görmek ve sesini duymak istiyor. Bizimle gelmezsen hepimizi cezalandıracak" demiş. Bülbül bunu kabul edince yolda onun sesinden şarkılar dinleyerek birlikte saraya dönmüşler. Hükümdarın huzuruna çıkan bülbül güzel sesiyle şakımaya başlamış. Öyle yanık ötüyormuş ki hükümdar çok duygulanmış. Gözyaşlarını tutamamış ve aynı zamanda içi mutlulukla dolmuş. Bülbül'e, "Dile benden ne dilersen" demiş. Bülbül, "Bir dileğim yok. En güzel hediye sizi mutlu görmek" diye cevap vermiş. Hükümdar, "Madem öyle, o zaman hep burada kal. Bahçemde güzel şarkılarını benim için söyle" demiş.
Sözünün arkasında duran Bülbül bu durumu kabul etmiş ve o günden itibaren sarayın bahçesinde yaşamaya, içinden geldiği zaman da güzel sesiyle hükümdara şarkılar söylemeye başlamış. Bütün ülke halkı herkesin sevgisini kazanan bülbülün şarkılarını dinlemek için sık sık sarayın çevresinde toplanır olmuş. Bülbül için yemyeşil ormanından uzak kalmak bir tür tutsaklık olsa da, hükümdara saygısından sarayın bahçesinde mutlulukla, içtenlikle şakımayı sürdürmüş. Günlerden bir gün hükümdara uzak diyarlardaki bir ülkeden bir hediye sandığı gelmiş. Açtıklarında içinden mücevherlerle, değerli taşlarla süslenmiş kurmalı oyuncak bir bülbül çıkmış. Bu oyuncak bülbül kurma kolunu çevirince gerçek bir bülbül gibi ötmeye başlıyormuş. Hükümdar bu bol süslü oyuncak bülbülü çok sevmiş. Onu yatağının başucuna yerleştirmiş. Oyuncak bülbülün gelişiyle hükümdar bülbülü eskisi kadar aramaz olmuş. Kendine artık ihtiyaç duyulmadığını düşünen bülbül bir gün sarayın bahçesinden uçup yemyeşil ormanına geri dönmüş. Aradan bir süre geçmiş. Hükümdarın odasında her gün ötmeye devam eden oyuncak bülbül bozuluvermiş. Her yer bir anda sessizliğe bürünmüş. Hükümdar işte o zaman gerçek bülbülün yokluğunu fark etmiş. Süslü bir oyuncağın büyüsüne kapılıp gerçek bülbülü ihmal ettim diye üzüntüsünden hastalanıp yataklara düşmüş. Durumu da günden güne kötüleşmiş. Hükümdarın hastalandığı ve yeni hükümdar seçileceği haberleri saraydan kaçan bülbüle kadar ulaşmış. Bu duruma çok üzülen bülbül vakit kaybetmeden saraya doğru uçmuş. Hükümdarın yattığı odanın penceresine konmuş ve güzel sesiyle şarkılar söylemeye başlamış. Hasta yatağında bülbülün sesini duyan hükümdar yavaş yavaş kendine gelmiş. Nihayet sabaha karşı gözlerini açan hükümdar iyileşip ayağa kalkmış. Kendisini iyileştirenin bülbülün sesini yeniden duymak olduğunu biliyormuş. Ben seni ihmal ettim. Ama sen benim hayatımı kurtardın. Sayende iyileştim canım bülbülüm. Sana hep minnet duyacağım demiş. Bülbül ise bundan sonra sık sık gelip ona şarkı söyleyeceğine söz vermiş. Sabah saraydaki herkes hükümdarı ayakta görünce hem çok şaşırmış hem de çok sevinmiş. O günden sonra hükümdar hayatındaki güzelliklerin daha çok farkına varmaya, sevdiklerine hak ettikleri değeri onları kaybetmeden önce vermeye başlamış. Ömrünün sonuna kadar bülbülün şarkıları eşliğinde bahçesinin güzellikleriyle mutlu bir hayat sürmüş.